Geçen yıl otuz gol attı.
Evet.
Eleştiri yine vardı ama skor üreten bir En-Nesyri vardı. E, bu sezon ise performansı eleştiri oklarının hedefinde.
Hı hı.
Hani skordan bağımsız olarak da sanırım biraz eleştiriler başladı.
Hı hı.
E, nedenleri neler olabilir? Neler söylersin?
Bir kere En-Nesyri ne kadar gol atarsa atsın tam olarak tatmin etmeyecek gibi duruyor. Çünkü stili ve tarzı özellikle Dzeko'dan sonra e, diğer forvet, forvet oyuncularla kıyaslandığında ligde ister istemez oyuncu hep böyle biraz daha negatif bir pozisyonda kalacak gibi duruyor. En-Nesyri'de bence birazcık da fiziksel yoğunluk var. Yani Nice maçını bitirirken belini tutuyordu. Ee, Samsun maçını da doksan dakika tamamladı. Bence En-Nesyri'deki problem biraz şu. En-Nesyri pres yapmaya her an hazır ama gol vuruşu yapmaya her an hazır değil. Öyle bir oyuncu gibi gelmiyor bana. Yani insanlar da bu yüzden eleştiriyor. En-Nesyri'nin şu anki kullanım biçimi daha çok pres, baskı, hatta yeri geliyor savunma hattına kadar geriye geliyor veya işte çizgilere açılıyor. Yani birazcık yanında bir ekstra bir santrforu da arıyor gibi. Şimdi haberimizde de söylüyoruz. E, realite şu, çift santrforlu düzenlerde çok daha iyi oynayan bir En-Nesyri var. iki kere iki dört. Ya da işte etrafında skor yükünü taşıyabilecek veya savunmaların odaklanmasını dağıtabileceği başka bir hücumcu olduğunda En-Nesyri nispeten daha iyi oynuyor. Ama Fenerbahçe'de şöyle bir durum var. Şimdi Dzeko'dan sonra Fenerbahçe'nin santrforu kim olursa olsun bağlantıcılık konusunda Dzeko olmaz. Yani kendisinde dediği gibi bir Dzeko kolay yetişmiyor. Fenerbahçe'nin burada kadro mühendisliğinde bazı şeyleri iyi tahlil edemediğini düşünüyorum.
Kadro ile ilgili yani taktiksel bir eksiklik mi var? Geçen yıl oynanan e, futbol taktikle bu sezonki taktik formasyon açısından zaman zaman, çünkü Dzeko da orada onun tamamlayıcısı gibiydi.
Hı hı. Ya bunu şöyle, tabii Dzeko herkesin tamamlayıcısı gibiydi. Yani takımın uydusu gibiydi. Hep konuşuyorduk. E, temelde dört başlıkta ele alabiliriz En-Nesyri'nin performansındaki tartışma konusunu. Bir kere formasyonel. Tek santrforlu düzenlerin her zaman en iyi oynayan santrfor olmayacak En-Nesyri. Bu belli. E, Sevilla'da öyle oynadığında da, tek santrforlu oynadığında da başka beklentiler vardı. Başka oyun planları vardı. Bir kere formasyon. Oyun stili. Ya insanlar En-Nesyri'den topu alıp bağlantı yapmasını istiyorlar. Hiçbir zaman öyle bir oyuncu tam olarak olmadı. Hiçbir zaman servisçi bir oyuncu da olmadı.
Ola, olamayacak da.
Olmayacak da. Yani En-Nesyri genellikle e, ceza sahası yoğunluğu yüksek maçlarda orada olan, arayan, kenarda özellikle hava topu hakimiyeti olan, savunma arkası patlayıcılığı olan, geçişte top sürebilen ki Feyenoord maçlarında seksen beş metre topu kazanıp gelip bitirdiği gol pozisyonu vardı. Çok da iyi girmişti aslında orada sezona. Fit olmuştu. Ama e, özellikle set oyununda bazı özellikleri problem yaratıyor. Bir de insanlar top oraya atıldığında orada kalsın istiyorlar üçüncü bölgede. O topu bir santrfor tutabilsin istiyorlar.
Evet.
Şimdi o oyuncu da değil. Fiziksel olarak yıpratıcılığından da kaybettiği zaman En-Nesyri daha da eleştiriliyor.
Oyun planı oyuncunun performansını etkilemiş olabilir. Çünkü sonuçta forvet beslenmediği zaman forvet üzerinden bir şey okumak da bazen yersiz oluyor. Geçen sezon Kostic çok sık kenar ortasıyla En-Nesyri'yi besliyordu. Bu sezon o kadar kenar ortası da gelmiyor. Şimdi bundan da bence bu arada ortayla gol bulma hikayesi futbolda artık giderek azaldı. Ve tercih edilebilir bir hücum şablonu değil ama
Geçen yılın kanatlarıyla bu yılın kanatlarının verimliliği aynı değil.
ya tabii şimdi Tadic yok, Dzeko yok, Kostic yok. Bunların hepsi aslında En-Nesyri'nin beslendiği oyunculardı bir noktada. Oyun planı da etkilemiş olabilir forvetin performansını. Ee, ve Jhon Duran'ın da olmayışı bence En-Nesyri'nin üst üste oynamasından sebep oyuncuya böyle biraz yorgunluk da yüklemiş gözüküyor. Ama tüm bunları geçtim. Bazı şeyler var ki En-Nesyri'ye karşı negatif bakışı daha da güçlendiren şeyler. O da Samsunspor maçının otuz dakikalarında Asensio'ya vermediği bir pas var.
Evet.
Orada duymadım falan diyor da duymamakla ilgisi yok yani. Dümdüz koştuğunu görüyorsunuz yani. Hani tabii canım orada artık o pası çıkarması gerekiyordu.
Duymak değil de görmek zaten futbolda.
Öyle şeyleri yapmayınca, Nice maçınca karşı karşıya kaçırınca artık e, negatif bir hava büründü tekrar En-Nesyri ile alakalı. İşte burada Jhon Duran elde hazır olsa En-Nesyri'yi biraz çekersiniz. Hatta bazı oyuncuları yedeğe çekmek gerekiyor ki biraz dinlensinler, biraz odaklansınlar. Ya ben bazı şeylere hiç katılmıyorum. Ondan pası hemen Ömer'e atayım. Bir takımın omurgası olması lazım. Bir takım on birini ve oyuncu rol ve görevlerini netleştirmesi lazım ama ya fiziksel yoğun bir fikstürden çıkmış.
Sürekli de olmayan bir şey üzerine de
Tabii sürekli aynı on birle de oynamak şu an Fenerbahçe için realite değil bence.
bunu da ayrıca bir konuşalım, bir parantez açalım. Ömer Faruk, sen nasıl değerlendiriyorsun? Şimdi e, formasyon olarak farklı Dzeko e, durumu var.
Evet.
Arıyor Dzeko'yu. Kanatlarda e, geçen yılın verimliliği var mı yok mu? Yani besliyor mu En-Nesyri'yi yeterince, o soru işareti. Sen performans düşüklüğünü neye bağlıyorsun?
Yani burada şimdi o kadar zor bir soru sordun ki gireceğim yerden oraya toparlamaya çalışayım. Şimdi bağlantı oyununu iyi oynayabilen bir forvet değil En-Nesyri. Az önce e, Fikret de söyledi. Bağlantı oyununu oynayamıyor. Şimdi bağlantı oyununu oynayabilecek bir oyuncuya ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. İşte aslında en büyük sebep bu. Fenerbahçe'nin sistemine, oyununa uygun bir profil değil bir kere En-Nesyri. Yani burada Jhon Duran'ı aldılar ama Jhon Duran'ın işte sakatlık durumu belki de burada hocanın elini bağladı. Şimdi geçen sene otuz gol atan bir En-Nesyri vardı değil mi? Yani aslında bir forvet oyuncusunun otuz gol atması bir takım için yeterli olur. Ama ne kadar otuz gol atsa bile e, taraftarları hiçbir zaman tatmin etmedi En-Nesyri'nin oynadığı oyun. Çünkü oynanan oyun da ortada. Şimdi ben bu cümleyi hep kullanıyorum ama şimdi Kerem ve Icardi'nin performansının aynısını şimdi En-Nesyri Kerem'den bekliyoruz ya. Ve Nene'den de aynısı mesela. Kanatlar besleyemiyor diye.
Bekliyor muyuz peki?
Bekliyoruz tabii ki ya. Şimdi Kerem'le beraber, çünkü Kerem öndeki oyuncunun performansına göre performansını artırabilen bir oyuncu.
Hı hı.
Şimdi Icardi'yi hatırlayın. Icardi Kerem'i e, birçok pozisyonda, birçok oyunun kurgusunda oynatabilen bir oyuncuydu ve Bunun verimini de fazlasıyla alıyordu. Ne kadar e, katkı sağladığını anlatmaya gerek yok. O yüzden buradaki durum mesela e, En-Nesyri'nin birebir de Nice maçındaki o karşı karşıya kaçırdığı pozisyon açıklaması olamaz. Çünkü senden beklenilen aslında bu fırsatları, bunları gole çevirmen. Şimdi bunu da atamadığın zaman bu sefer ne oluyor? E, Fenerbahçe'nin forveti yok durumuna geliyor. Çok iyi bir kadro kuruldu. Ederson'undan Asensio'su, Kerem Aktürkoğlu'su. Bence çok dinamik bir kadrosu var. Ama iki oyuncunun dışında. Bir, Talisca, iki En-Nesyri bana göre. Geçen gün konuştuğumuzda da saydım. Kendi on birime de söyledim. Ee, burada En-Nesyri'den e, sorun ne peki dersen, bence oyuncunun e, Talisca'nın dışında En-Nesyri'nin bu Fenerbahçe'nin kurgusunun oyuncusu olmadığını düşünüyorum ben. Şimdi belki başka bir takıma gitse performansını artırabilir ama Süper Lig'de oynanan oyunda bence En-Nesyri'nin e, hem bireysel yetenekleri hem de oyun yapısı içerisindeki durumda e, çok et katkısı alacağını düşünmüyorum. Şimdi mesela e, Süper Lig'de kim var en çok böyle iyi golcü diyebileceğimiz Osimhen'den sonra? Onuachu. Değil mi?
Yani onu sayabiliriz, evet.
Onuachu. Mesela Romulo gibi bir forvete ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Biraz daha etkin, ön alanda etkin olabilen.
Bu stüdyolarda çok ismini telaffuz ettik de.
Şimdi evet, mesela son bitiriciliği olarak
Evet.
Çok Romulo demiştik.
doğru. Fenerbahçe mesela Jhon Duran e, tabii ki sakatlık bir şanssızlık e, olabilir ama Romulo gibi bir forvete gitmiş olsa şu an ne En-Nesyri ne Jhon Duran'a ihtiyacı yoktu. O yüzden mesela şu, şu açıdan da bakıyorum. Hoca, Tedesco Hoca burada tabii ki oyuncu grubunu tanımaya çalışıyor. En-Nesyri'nin e, farklı şeylerde oynatmaya çalışıyor. Talisca'yı bile ön alanı denediğine göre En-Nesyri'den aslında verim alamadığını gördü hoca. Şimdi Cenk Tosun'u niye denemiyorsun ya? Ben olsam Cenk Tosun'u bir kere denerim. Ya ilk on birde. Yani o tandemde denerim onu.
Cenk Tosun sonradan oyuna giriyor genelde.
Evet, sonradan giriyor ama Cenk Tosun, hazır bir Cenk Tosun nasıl oluşabilir? Birkaç maç oynadıktan sonra bir Cenk Tosun oluşabilir. Şimdi hem Talisca'ya hem En-Nesyri'ye bu kadar rakamlar, bu kadar maaşlar ödendiği için e, o tarafı da anlayabiliyorum. Ama Talisca ve En-Nesyri'nin bence bu oyun kurgusunda çok yeri yok gibi duruyor bu sezon.
Peki e, ya bunların hepsi bir yana. Biraz önce Fikret Tonlay da söyledi. Sü- sürekli En-Nesyri, En-Nesyri. Yani biraz başka isimlere, başka bir çözüme. Bazen hani forvetin yoktur, başka bir formasyon ortaya koyarsın.
Doğru.
Bazen kenarda da forvetin var, yani Cenk Tosun var.
Hı hı.
E, Cenk'e hiç şans verilmiyor. Çok garip bir şekilde. Mourinho da şans vermedi şu ana kadar. Tedesco da çok düşünmedi.
Bak İsmail'de nasıl dili yandı?
Tedesco Alanyaspor maçında oynattı Cenk'i. İndirdi, En-Nesyri golü atmıştı. Hatırlayın yine aslında En-Nesyri sahada iki forvet varken skor yapmıştı Alanyaspor maçında.
Evet.
Bence bu ikili beraber kullanılabilirdi. Hani belki Cenk Tosun'u da tek kullanmak çok mantıklı durmayabilir gün sonunda. Çünkü onun da belli bir fiziksel durumu var, belli bir enerjisi var, yaşı var. Yoğun pres katkısı alamıyorsunuz. En-Nesyri'nin oynamasının birinci sebebi En-Nesyri'nin yaptığı baskılar, presler. Rahat oyun kurdurmamaları rakiplere ve sürekli yoğun şiddetli koşu yapıp sprint mesafesini incelediğinizde aslında belki de en defansif santrfor En-Nesyri olabilir ligde.
Çok defansif bir santrfor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Hücum pres başlatır, geriye koşar. Samsunspor maçında atamadığı bir pas var. Sonrasında gidip kendi topu kazanıp hücumda yine kendi kötü hale getirdiği free kick kazandırdı. Asensio'nun free kick'i vardı hatırlarsanız. Orada o pozisyonu başlatan da En-Nesyri ama topu kazanarak başlatıyor. En-Nesyri bu yüzden oynuyor. Cenk'le oynasanız Cenk e, bence çok uzun süreler bu kadar yoğun baskı yapamaz. Ama Cenk En-Nesyri beraber bir formül. Şimdi Tedesco göreve geldiğinde en sık tartışılan konulardan biri şuydu. Bu adam kariyer boyunca üçlü oynatmış. Tedesco'dan e, önceki yönetim dörtlü oynatmasını istedi. O da dedi ki bu takım zaten dörtlü için uygun. Ben de onu oynatacağım. Yani Fenerbahçe bu tartışmalardan çıkıyor. Şimdi biz diyoruz ki alternatif bir şey üretsin. Adam alternatif bir şey üretmemeyi şart koşarak göreve getiriyorlar. Yani üçlü asla oynamayacaksın diyor mesela göreve gelirken. Şimdi bu şartlarda geldi Tedesco. O yüzden bir ön hazırlık yapıyor, bir şeyler çalışıyorlar. Oyuncularla geri bildirim içerisinde bulunuyorlar muhtemelen. Ama ben karar vericileri şuradan eleştirmek istiyorum. Biz meseleleri bazen çok dallandırıp budaklandırıyoruz. Aslında futbolun özü bu kadar karmaşık bir oyun değil. Geçen sene bazı tespitler yapıyorsun. Bir, Dzeko ve Tadic'ten neden memnun değilsin? Çünkü artık yaşlandılar. İşte fiziksel olarak taşımamız gerekiyor. Dzeko çok iyi bir bitirici değil. Çok iyi bağlantıcı ama çok iyi bir bitirici değil diye çok eleştiriliyordu. E o zaman bitirici bir santfor alacaksın.
Evet.
Yani Dzeko'nun bitiriciliğini beğenmiyorsan ya bitirici bir santfor alacaksın ya Dzeko'nun benzer özelliklerine sahip daha genç oyuncusunu bulacaksın. Fred'in yedeği yok diyorsun üç yıldır, almıyorsun. Ya şimdi karar vericiler kadro mühendisliğinde bence çok majör hatalar yapıyorlar. Mesela Fenerbahçe'nin drive eden oyuncusu yok. Saint-Maximin en kötü halinde bile şey yap, yaratıyordu.
Evet.
Yani işte bir enerji.
O bitiremiyordu.
Aksiyon, aksiyon yaratıyor yani.
O bitiremiyordu.
Ya tabii bir, bir, bir iki üst üste dribble. Ya Musaba'ydı galiba Samsunspor'un kenarı.
Evet, Musaba.
Fenerbahçe'de öyle bir tane oyuncu yok. Yok. Ya bu işin realitesi. Fenerbahçe'nin topu birden ikiye, ikiden üçe geçirecek belki de tek oyuncusu şu an Archie Brown.
İşte Kerem'den bu bekleniyor aslında.
Ama bence Kerem o değil artık.
Heh. O değil çünkü.
Benfica'ya giden Kerem o olmadı yani.
Evet.
Kerem artık bir forvet. Bitirici. Biraz daha sonuçlandırıcı bir tarzı var artık. Topu alayım, taşıyayım, süreyim. Galatasaray ilk geldiği yıllar öyleydi.
İşte Barış Alper profili gibi olması lazım normalde.
Ha mesela o tarz bir profili yok.
Ya biraz daha patlayıcı gücü olacak.
Evet.
Şimdi bunlar neden konuşuyoruz? Bunlar Fenerbahçe'nin hücumcularını da etkiliyor. Forvet'ini de etkiliyor. İşte Asensio'sunu da etkiliyor. Burada karar verici kim bilmiyorum. Ya işte Devin Özek'se o, eski yönetimse o. Bence kadro mühendisliğinde üç tane çok majör eksiklik yarattılar. Bir sekiz numara, iki forvet tipolojisinde o eksik kalan. Belki orayı Jhon Duran'la çözmek istediler. Ama o da şu ana kadar denkleme giremedi. Ve üçüncüsü de drive eden, dribbling yapan, top taşıyan. Çünkü bizim ligimizin bazı gerçekleri var. Topu alıp hücum bölgesine taşıyan oyuncu, ya beni kaleye götür oyuncularına öyle veya böyle ihtiyaç duyuluyor. Bence duyulmaması lazım. Ya özellikle Fenerbahçe gibi takımların hücum ederken, geçen sene ben buradan çok eleştirdiğim için tutarsızlık yapmayayım. Beni kaleye götür Maximin gibi bir hücum planı olmaması lazım. Ben buradan Tedesco'yu şuradan eleştiriyorum. Başlangıç on biri yanlış bence.
Ve bu takım belki milli arada çalışabilecek bazı hücum şablonlarını.
Azla idmana çıkabildi.
Ya yedi sekiz tamamen taktiksel çalıştığı idman var. Ya zor bir görev.
Yani maç ardından maç, maç ardından maç şeklinde sürekli bir yani dinlenme, taktik idman.
Tabii rejenerasyon, rakip hazırlığı, maç.
Evet.
Bu şekilde geçiyor ama
Hoca da çok vakit geçiremedi.
Evet.
ya işte bu tamamen
Sergen Yalçın yine o arayı biraz değerlendirdi.
ya zor bırak, zor bir şey bıraktı eski yönetim.
Evet.
Dürüst olan. Yani bir yönetimin en devralmayacağı şekilde devraldı Sadettin Saran. E, ama o da tabii ki de bahanelere sığınmayacağız.
Ama kadro kalite farkı var iki takım arasında.
Neyse o dedi. Ya kadro kalite farkı bence de var ama bugün fiziksel olarak iyi olmadığınız sürece istediğiniz kadar kaliteli olun. Fenerbahçe çok yorgun. on beş dakikadan sonra enerji bitti, pil bitti Fenerbahçe'de. Çok yorgun gözüktü Fenerbahçe. Kondisyonlar bitik gözüktü. Bak Samsunspor deplasman yolculuğu yapmasına rağmen her pozisyonda neredeyse Fenerbahçe'den daha diri gözüktü. Çok büyük problem bu bence.
Doğru.
Şimdi şöyle bir genel tabloya da bakacak olursak bu hafta sonu oynanan maçta Fenerbahçe Samsunspor'la berabere kaldı. on altı puan, Galatasaray yirmi iki puanda. Çok erken açıldı puan farkı. Bir de Galatasaray'ın Beşiktaş'la beraber kaldığı haftada Fenerbahçe kazansaydı o avantajı da eline geçirecekti. Ama o puan kaybını avantaja çeviremedi. Neler söylersin?
Yani tabii ki Fenerbahçe'nin özellikle bu e, seçim süreci, hoca ayrılığı, e, sezona e, futbola odaklanarak başlamak yerine aslında bir kaosla başladı Fenerbahçe. İşte yine geçmiş dönemlerde yaşanılan sorunları bir daha yaşadığınız zaman e, bu sefer bu oyuncu grubuna yansıdı ve sonuçlara yansıdı, mağlubiyetlere yansıdı. Şimdi e, Avrupa macerası Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Avrupa Ligi'nde mücadele eden bir Fenerbahçe var. Bir yandan sekizde yedi yapan, e, bir maçtan bir puan alan son olarak Beşiktaş derbisinden bir Galatasaray var. Yani Galatasaray maç kazandıkça, Fenerbahçe puan kaybettikçe psikolojik olarak da mental olarak da çökmeye başlıyor. Şimdi her sene böyle oldu aslında son, son üç seneye baktığımızda. E şimdi sezona başlarken başlar başlamaz bence en büyük hata şuydu. Mourinho tabii ki yollara ayrılması gereken bir isimdi ama yeni seçim, yani yeni hoca, yeni başkan gelmeden, seçim olmadan önce bir hoca gelmemesi gerekiyordu. Seçim olacaktı.
Yeni yönetime bırakılmalıydı bence de.
Eğer Fenerbahçe'nin evet, Fenerbahçe'nin geleceğini düşünen bir süreç olacaksa eğer seçim olacaktı. Ondan sonra hocanız gelecekti ve güzel bir planlamayla ilerlenecekti. Şimdi eski yönetim hem oyuncu transferlerini yaptı, hem yeni hoca getirdi. Yeni bir kurguya girildi. E şimdi yeni başkan geldiği zaman yeni başkana yap- yaptırabileceğin hiçbir şey kalmadı. Sadece şunu yapabilir. Tedesco'yu gönderip yerine yerli bir hoca getirebilir ki Aykut Kocaman e, hamlesi belki gelebilir önümüzdeki günlerde ya da İsmail Kartal hamlesi gelebilir.
O konuya geleceğiz. Yani Tedesco'nun geleceğiyle ilgili o konuya geleceğiz.
Tamam. Evet. O yüzden
Ayrı bir ayrı bir başlık gerekiyor ona.
O ayrı bir başlık gerekir o.
ya bunun bence temel sebebi e, en başından bu kaoslarla e, savaşılması ve bu süreçlerin iyi yönetilmemesi. Galatasaray'ın da e, tam tersi bu süreçleri iyi yönetmesi, kadro kalitesini artırıp burada maç kazanması e, bu aranın hızlı bir şekilde açılmasına sebep oldu. Dediğim gibi saha içindeki, pardon saha dışındaki kaosu saha içine yansıtan bir Fenerbahçe oldu hep Ali Koç yönetiminde. İşte Sadettin Saran yönetiminde bunu çok beklemiyorduk. E, ki öyle de yapmamaya çalışıyor. Hep onu ayrı tutmaya çalışıyor.
Şu ana kadar öyle gidiyor.
Eğer bu süreci ayrı tutarsa toparlanabilir. Ama bu saatten sonra Galatasaray e, herhangi kötü bir süreç yaşamazsa ligi ne kadar süre bırakabilir onu da tabii ki ileride göreceğiz ama farkın açıldığını görebiliyoruz.
yirmi iki Galatasaray, Fenerbahçe on altı puanda.
Hı hı.
Arada altı puanlık bir fark.
Çok fark.
Ya şimdi bence Fenerbahçe için doğru olan şu, bir süre puan tablosunu görmeden iş yapmak belki de.
Bakmayacak.
Yani son biraz tabelayı bir kenara bırakıp oyunu geliştirmek, biraz sorunları çözmek üzerine geçecek. Çünkü başka çözüm yok. Ee, maalesef krizi, kaosu hiç bitmeyen günler geçirdi. Bence eski yönetim kazanacağından çok emin olduğu için teknik direktör değişikliği yaptı, işte oyuncu transferlerini yaptı.
Doğru.
Burada hep konuşuyorduk. Keşke şöyle bir e, ortam sağlanabilse, başkan adaylarının ortak fikriyle bir hamle yapılabilseydi ama bu bir ütopyaydı. Herkes bir seçim savaşı içerisinde kendi stratejisini güdüyordu. E, Mourinho'yu getirmek bir seçim stratejisiydi, göndermek de bir seçim stratejisi oldu eski yönetim adına. Çünkü tepkiler artık Mourinho'ya dönmeye başlamıştı. Benfica maçı, ikinci maç öncesi basın toplantısında söylediklerinden.
Ve Mourinho üzerinden yönetime gitti. Yani neden göndermiyorsunuz hala?
Tabii.
Bak zaman geçiyor. Yeni sezon da kaybedilecek diye o baskıyı hissetmeye başlamıştı yönetim.
Ama bu... Hı? Burada zaten en büyük hata Londra'da ayrılık görüşmesi yapmaya gittiğiniz Mourinho ile yeni sezonu açmanız. Yani Mourinho yüzde yüz burada mıydı? O oradaki hissiyat çok önemliydi. Veya Mourinho'nun işte ayrılmamasının sebebi neydi? Veya devam etmenizin gerçekçi sebebi neydi? Başkan Ali Koç dedi ki e, bu kadrodan istediğimiz oyunu alamadık. Yani bu biraz garip geliyor. Şimdi madem böyle düşündüğünüz bir teknik adam var, Şampiyonlar Ligi önlemesine çıkardınız bu adamı. Kamp planladı. Ya onunla devam etmeniz gerekirdi seçime kadar. Ya da hiç başlamamanız gerekirdi bence. Ondan sonra getirdiğiniz teknik adam bir şeyleri değiştirmek isteyecek, kendi oyununu oturtmak isteyecek. Bakın kim gelirse gelsin denemeler yapacaktı. O yüzden Fenerbahçe şu an bu altı puanlık farkı kapatmak istiyorsa bence bir süre puan tablosuna bakmadan seri galibiyetlere ihtiyacı var. Öyle veya böyle kazanmaya ihtiyacı var Fenerbahçe'nin.